Bu köyde hava karardığı zaman mezarlıktan bir ışık saçılır. Bu ışık bir çift göze benzer. Köylüler bu durumdan çok korkarlar ve gece dışarı çıkamazlar. Köye gelen yabancı bir adamın hayatını kaybettiğini ve bu gözlerin ona ait olduğuna inanırlar. Durumu yetkililere haber verirler. Yetkililer köyde korkarlar, mezarlığa grup halinde giderler. Yaşlı adamın mezarına yaklaştıklarında ışıklar birden kaybolur. Durumu açıklayamazlar ve bir uzmana giderler. Uzman daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadığını, bu olayın gerçekten ürkütücü olduğunu söyler. Bu mezarlıkta ne olabilir? Yetkililer köye kamera koyarlar ve ışıkların artık sabahta görüldüğüne şahit olurlar. Diğer gün dağın tepesinde terk edilmiş bir fabrika görürler ve bu fabrikanın önünde bir lamba durur. Köy sakinleri fabrikanın senelerdir kapalı olduğunu, ışığı kimin açtığını bilmezler. Yetkililer kamera kayıtlarında bir adamın her gün fabrikaya gelip ışığı açtığını görürler. Işık yeni yapılan mezar taşına vurur ve mermerin yapısı sayesinde ışığın köye yansıdığını görürler. Köylüler ışığın mermerden yansıdığını öğrendiklerinde rahatlarlar. Ancak lambayı kimin yaktığı bir sır konusudur ve ışık neden tam olarak mezar taşına vurur?